Ne haber gençler?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Şu anda. Yine aynı şekilde güzel bir konser vermeyi planlıyoruz.
Baharda inşallah gene biz misafir edelim ya. Bu sefer artık.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni diller dillere.
Müdür Bey'in şahsında müzik öğretmenlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle sıfır atık etkinlikleri çerçevesinde 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri çerçevesinde bir program yaparken bu okulumuzdaki müzik öğretmenlerimizin yapmış olduğu çalışmayı görünce hakikaten duygulandık. Sağ olsunlar. Burada boş tencerelerden, tavalardan, bidonlardan müzik enstrümanları oluşturmuşlar ve bunlarla çocuklarımız konser vermişti. Bundan çok etkilendik. Sağ olsun müdür bey ve müzik hocalarımız bizi kırmadılar. Vadi Park'ta orada yaz etkinliklerinde Sıfır Atık Orkestrası ile bir konser verdik. Tabii orada çocuklarımızın bu coşkusunu ve hocalarımızın heyecanını görünce okulumuzdan gelen talepler vardı. Müzik ekipmanları ile ilgili talepleri vardı. Gönül isterdi ki tamamını eksiksiz yerine getirelim ama bütçemizin el verdiği noktada taleplerini yerine getirmeye çalıştık.